Evet arkadaşlar. Kar bize gelmedi. Biz sıcacık sobayı bırakıp kara gideceğiz. Eşimle birlikte. Termosumuzu, çayımızı koyduk. Evet. Kar bize gelmedi. Biz kara gideceğiz. Evet arkadaşlar, kar bize gelmedi. Biz kara gidiyoruz. Yolun devamındayız. Şimdi eşimle birlikte çıktık yola, gidiyoruz. Bakalım bize ne bekliyor. Evet arkadaşlar, Mevlütler Köyü içerisinden geçtik. Kar bize gelmezse biz kara gideriz programına devam ediyoruz. Bu güzergah üzerinde arkadaşlar Alacı İn vardı bir Acıpayam'ın e, geçmişini ışık olan, tarihi, kültürel mirasımız olan Alaca İn. Alacin, Alcin diyorlar arkadaşlar. Kesinlikle e, turizme kazandırılması gerektiğini düşünenlerdenim. Onu söyleyeyim şu anda. Biz kara doğru gidiyoruz. Bakalım sonuç nereye varacak? Bu güzergah üzerinde bir de bizim arkadaş var. Hatta orijinal olmasa da Çakma amcaoğlu. Ee, neden Çakma amcaoğlu? Soy isimlerimiz aynı olduğu için çakma değilse özünde çok kaliteli bir arkadaşımız. Hüseyin Kızılhan. Hüseyin Kızılhan'ın bu güzergah üzerinde restorantı var. Restorantın adı da Hallıoğlu Çiftliği. Bak şimdi şöyle geliyoruz arkadaşlar. Hop geldik. Gelen giden yok. Şöyle Hallıoğlu bir tanıtım yapıp geçelim. Şöyle yaptım arkadaşlar. Bu da güzergah üzerindeki amcaoğlunun restorantı. Evet arkadaşlar, yolumuz devam edelim. Hallıoğlu Çiftliği. Biz kara gidiyoruz. Kara gördük, kar gördük, kara gördük, kar gördük. Gidiyoruz, gidiyoruz. Çok mutluyuz. Evet arkadaşlar, kar bize gelmedi. Biz kara gitmeye devam ediyoruz. Şu an kayak merkezine doğru tırmanışımız sürüyor. Haliyle arkadaşlar. Neydi? Karı gördüm aydın, görmez olaydım. Neydi türkünün adı? Her neyse arkadaşlar. Kar manzarası, kar. Kar, biz kara geldik.
Evet, özlenen tablo, beklenen kar. Kar bereket, kar huzur, kar mutluluk, kar her şey. Kar yemek, kar su, kar içmek. Evet arkadaşlar, İnşallah bu rahmetleri şehir merkezlerinde de görürüz. Duası kabul olmuş sabilerin hürmetine inşallah bizlere de nasip eder Allah'ım. Amin. Evet arkadaşlar, kar gördüm, kar. Kar, kar. Allah! Kar gördüm, kar. Evet. Kar, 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 kar. Oh! Ver Allah'ım ver. Kar top oynamak serbest. Oğuz'u da gelsin. Oğuz Hoca. Arkadaşlar, yolda geliyordum. Yolda geliyordum, bir baktım. Oğuz Hoca geliyor. Evet arkadaşlar. Kar kar. Şu anda da ince ince yağıyor. Bak yengen bir kar topu atayım ya. Hop. Hop. Bir daha. Kar ye.